Konuşuyor.
Heh. Evet, şimdi oldu.
Al. Al çek.
Ver. Yemin ediyorum.
Köyümüzün güzelliğine bakın.
Aynen. İşte burası şelalenin içi.
Manavgat Şelalesi'nin başlangıç noktası.
Arkadaşlar buradan aşağı doğru gidiyoruz. Çekiyoruz. Mağaranın içi. Ama lambalarımız tabii yanmıyor. Eksi on beş derece. Buradan nereye gidiyoruz? Buradan da bir çıkış var. Şu taşın güzelliğine bak ya.
Yavaş.
Şu taşın güzelliğine bak vallahi billahi. Şıp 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 su damlıyor.
Kaç derece vardır burası Alper?
He?
Kaç derece şimdi?
İçi mi?
Burası şu anda eksi vardır ha.
Eksi var. Taşların şekilleri çok güzel olmuş ya. Vallahi billahi şuraya bak. Örümcek ağları bile donmuş. Vallahi stoplamış. Vallahi mağara. Her yerden bir giriş çıkış var. Şuranın güzelliğine bak, baloncuk baloncuk hep sular. Allah Allah. Yemin ediyorum. Yani şu taşın güzelliğine bak. Şuraya bak. Şey olmuş. Artık suyun doğal kendi şeyi var ya, kireci. Orada birikinti yapmış. Aa, burada da kocaman bir delik var ha. Nereye gidiyor acaba?
Yukarı çıkıyor işte yukarıya.
Bura mı?
Tabii.
Bura bu baya baya bir uzun.
Abi şuradan gidiyor yukarıya, yol gidiyor.
Bu çok zorlu bu. Çok dağınık yani. Sabit değil. Hani bir, bir giriş bir çıkış yok bunun. Bir, bir sürü girişi bir sürü çıkışı var.
Bir şey diyeceğim. Burada yüz yuvarlak bir şey var. Böyle ne acaba?
Yakından çek bakalım da görürüz az sonra.
He?
Yakın çekim yap bakalım.
Yakın çekim değil de benim oraya bir ulaşmam lazım.
Buraya girmem biraz zor.
Şuradan.
Dur ben geleyim oraya.
Dur.
Sana alt, alttan takviye yapayım. Işık yok mu?
He?
Çıktın mı?
Çık. Ana. Simsiyah burası iz.
Ha?
Burası iz. Simsiyah. Burası simsiyah iz.
Burada su var herhalde ben.
Hı hı. Su var.
Allah'a giriyordum ha.
Ama sakın ha.
Burada su var, şöyle kenardan gel.
Bak bak.
Ha, ne olacak? Gel bakayım burada ne var?
Orada bir şey yok gibi.
Şu güzelliğe bak ya. Burada yol gidiyor Alper.
Yol gidiyor da.
Nereye gidiyor bir bakalım. Ay gözünü seveyim ya Rabbi, şuna bak.
Yo, üste çıkıyor. Oradan buraya çıkıyor, buradan oraya gidiyor.
Dur bakayım, bir aşağıda bir yer var. Aşağıda bir yer var.
Girdin mi?
Giriyorum ama artık giremeyeceğim. Çünkü sıkışık. Şu taşların güzelliğine bak ya Rabbi ya.
Çıkacak mı?
Daha gidiyor ama nereye gidiyor bilemiyoruz. Mükemmel bir yer. Herkes gelip görsün burayı.
Gireyim mi?
Çıkış var mı buradan?
Geldim. Geldim ki. Ona.
Buradan çıkabilir miyiz ki?
Oradan nereye çıkıyor biliyor musun? Ha buraya çıkıyor işte. Benim olduğum yere. Buraya geliyor, buraya.
Buradan tırmanamayız ya.
Tırmanmana gerek yok ki.
Ha?
<laughs> Bak buradan çıkıyor. Elimi şuradan uzatayım görürsün zaten.
Nereden?
Ha şuradan uzatayım görürsün.
Hani bakayım.
Bak şimdi bak böyle dur. Bak şimdi böyle dur. Bir dakika. Bak şimdi kafanı çek.
Çektim. Ha tamam gördüm. Gördüm. Aynı yermiş. Ya Rabbi yaratmış ya Allah'ım.
Şurada mı su vardı? He.
Nasıl su?
Buz buz.
Ha?
Buz.
<laughs> Dur bak şöyle bak. Buraya bak. Konuş.
<laughs> Buz gibi buz.
Of de.
Buraya giren var ya hasta olmaz ha.
Burada suyu beş dakika elinde tut. İçinde suyu beş dakika tut.
Buz tutamazsın.
beş dakika tutamazsın. İmkanı yok.
Kan, kanın durur vallahi. Ama Evet.
Haydi bismillah.
Uh, kafayı vurduk.
Kafa, kafa yavaş. <laughs>
Kafayı vurduk.
Dikkat, dikkat. Çünkü ne olacağı belli olmaz.
Abicim şuranın taşın güzelliğine bak ya.
Şu güzelliğine bakın arkadaşlar. Şu güzelliğe bakın.
Vallahi billahi. Sanki var ya böyle hani elle işlemişler ha.
Şu taşların güzelliğine.
Şeye benziyor.
Allah'ım yaratmış, yapmış.
Bu kabak, kabak çiçeğine benziyor değil mi? Vallahi.
Allah yapmış, yüce Allah.
İşte
Hadi gidelim. Her yerden bir şey var arkadaşlar. Şuraya bakın. Giriş çıkış.
Şuraya bak.
Her yerden bir giriş çıkış var.
Şuraya bak sen. Yukarıya doğru çıkıyor burası da.
Ah, çıkar.
Bu baya baya bir gidiyor.